Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir FIFA 23 simülasyon maçı videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Twente Fenerbahçe maçının rövanşını oynayacağız. Bakalım hangi takım kazanacak? Fenerbahçe ilk maçı 5-1 kazanarak zaten büyük bir avantaj elde etmişti. Bakalım bu maçta neler yapacak? Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Bakalım nasıl bir skor ortaya çıkacak bugün.
Nicht entgehen lassen.
Twente Fenerbahçe maçı.
Weiter die Mannschaften.
Ulan sabah oynanıyor ama yapacak bir şey yok. Dzeko, Szymanski, Tadic, Zayt, Ryan Kent, Fred. Bu isimler çok tehlikeli. Tadic'i görüyoruz. Temsilcimiz Fenerbahçe 5-1'lik bir avantajla sahaya çıkan taraf oluyor. Maça Fenerbahçe olarak biz başlıyoruz. Haydi Fenerbahçe. Szymanski. Serdar Aziz bugün ilk 11'de. Ryan Kent, Dzeko, Szymanski, Tadic. Dzeko aradan kaçtı. Dzeko vurur mu? Vurdu ve golü atıyor. 1-0. Deplasmanda da golü buluyoruz Edin Dzeko'yla ve 1-0 yapıyoruz skoru. Fenerbahçe 1-0 yapıyor. Bu önemli karşılaşmada skoru ve büyük bir avantaj elde ediyoruz yeniden. Skor toplamda 6-1 şimdi.
Tor durch die Gäste. Die Nummer 9, Edin Dzeko.
Cerny. Twente gelmeye çalışacak. Zeruki. Cerny. Ya da Çerni, artık nasıl okunuyor bilmiyorum. Zayt. Szymanski araya girdi. Çok güzel. Fenerbahçe olarak tekrar geliyoruz. Tadic. Ferdi Kadıoğlu bekledi. Bugün sol bekte Zayt, sağ bekte Ferdi oynuyor. Onun önünde Osayi Samuel var. Güzel sakladık topu. Szymanski. Fred. Geliyoruz yine. Dzeko, Fred paslaşması. Fred vuruyor asfakla. Gole yaklaşan taraf oluyoruz yeniden. Böyle kaçırdı Fred.
Şimdi Osayi Samuel.
Wichtige Durchsage. Hier kommt der heutige Gewinner der Premiere.
Hadi Edin Dzeko, Tadic.
Es hat gewonnen. Das Los 0 1 2 5 6.
Ryan Kent. Geliyoruz yine. Ryan Kent ayağından açtı. Dakika 25.
Herzlichen Glückwunsch.
Önemli bir pozisyonu kaçırdık diyebilirim. Cerny. Brenet, Zeroki. Ryan Kent araya girdi. Dzeko. Dzeko götürdü. Tadic atmak istedi ama olmadı. Lap, Cerny. Sadilek. Misidyan oynadı. Misidyan geçti Ferdi'yi. Misidyan. Ferdi araya girdi ve korner. Çok güzel. Ferdi'den önemli bir hamle. Dakika 35. Zayt çok güzel kesti topu orada. Halen daha Twente'de top. Twente geliyor. Aman diyelim. Aferin. Zayt araya girdi. Ferdi uzaklaştırdı Edin Dzeko. Kafayla şimdi Szymanski'ye doğru. Szymanski'den Ryan Kent'e. Ryan Kent sever bu topları, hızlandı. Tadic. Tadic bekledi. Çok güzel sakladı topu. Ryan Kent. Tadic'e tekrar. Tadic'ten harika bir top. Dzeko'ya. Dzeko saklıyor topu. Zayt'sa verdi. Zayt bugün sol bek oynuyor. Harika dediğim anda araya girdiler. Twente geliyor şimdi. İlk yarıda 1-0'lık üstünlüğümüz var. Twente karşısında 6-1 toplamda şu anda maçı götürüyoruz. İkinci devrede bakalım neler olacak. Szymanski yukarıdan bir ara top. Ryan Kent indirdi. Ryan Kent. Bir top, ah be, şut çekse belki de gol olacak. Wolfswinkel. Şadilek. Çerni.
Djiku araya girdi. Güzel girdi. İrfan Can. Zayt. Dzeko. Güzel paslaşmalar. Geliyor Twente. Ama yine araya girdik. Serdar. Ferdi Kadıoğlu. Osayi Samuel. Çok güzel paslaşmalarla gidiyorduk ama Osayi Samuel topu kaptırdı. Misidjan. Smal. Sadilek. Pröper. Smal. Misidjan. Vlap. Wolfswinkel. Serdar çok güzel aldı topu. Dzeko'ya göndermek istedi, olmadı. Dakika 70. Osayi Samuel. Dzeko. Haydi bir atak olsun artık. Sadilek. Vlap. İlk yarıda bulduğumuz golle 1-0 öndeyiz. Dzeko attı golü. Haydi Ryan Kent gidersin. Nereye atıyorsun Tadic? Ne yapıyorsun? Ferdi araya girdi şimdi. Osayi Samuel. Güzel top Tadic'e. Tadic atar mı? Attı. Szymanski. Szymanski'den Dzeko'ya. Hadi Dzeko. Dzeko! Edin Dzeko atıyor. 2-0 yapıyor skoru. Edin Dzeko affetmiyor. Edin Dzeko atıyor. Taraftarlar çıldırıyor. İşte izliyoruz yeniden. Szymanski burada harika gördü Dzeko'yu. Ve golü atıyor Dzeko. Dzeko dedik adama. Koskoca Dzeko'ya Dzeko dedik. Helal olsun. Güzel bir gol. Harika bir gol.
Tor für die Gäste. Die Nummer 9, Edin Dzeko.
Smal. Ferdi Kadıoğlu önünde. Smal götürüyor topu şimdi. Geliyor soldan Twente. Aman dikkat. Aferin İrfan. Dakika 86, 2-0 öndeyiz. Toplamda 7-1 öndeyiz ve artık gruplara kaldık diyebiliriz. UEFA Konferans Ligi'nde. Dzeko'dan harika bir pas Ryan Kent'e. Ryan Kent. Offside. Offside yok dedi. Offside, offside. Doğru görmüşüm. Oyuncu değişikliği şimdi. İrfan Can oyuna giriyor. Szymanski'nin yerine İrfan Can Kahveci bakalım nasıl bir performans sağlayacak. Kalan bir dakika içinde.
Artık maç bitti diyebiliriz. Fenerbahçe'miz Konferans Ligi'nde gruplara kalıyor. Ülke puanına büyük bir katkı yapıyor Fenerbahçe. İşte görüyorsunuz, galibiyet kutlanıyor. Dzeko, Osayi Samuel, Fred, Tadic birbirlerine sarılıyorlar o noktada. Zayt taraftarları gösteriyor. Edin Dzeko bugün 2 gol attı. 2 şutu da gol oldu diyebiliriz. Mutlulukla giriyoruz soyunma odasına. Gruplara kalıyoruz. Böylelikle bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.